Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Survivor oyununu oynayacağız.
Merhaba. Evet.
Ben ilk defa oynayacağım bu oyunu. Bakalım becerebilecek miyiz?
Evet.
Gerçi Roblox'u da <laughs> yeni oynamaya başladım diyelim.
Evet baba.
Oğlum var yanımda, bakalım beni seyrediyor. Beni destekleyecek misin? Kazanacak mıyız Muhammed Tuna?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar sana kazımı da akşam arkadaşlayacağım.
Tamam. Evet. Kazandıkça alkışlayacakmış beni.
Evet.
Tamam, beni destekle, tamam mı oğlum?
Artık çok iyi bir şey burada.
Evet, birazdan başlayacak. Başlıyoruz herhalde.
Heyecanlı.
Evet, ben de heyecanlandım çünkü ilk defa oynuyorum ben de. Evet.
Acun Bey.
Acun Bey, Acun Bey var mı burada?
<laughs> Evet.
Survivor'ın her şeyi var.
Acun Bey, Acun Bey.
Evet.
Yine gitme.
Denize gidiliyor mu acaba?
Sonra
Bir bakayım mı?
bak.
Oo, deniz, yüzüyoruz.
Köpek balığı var.
Köpek balığı mı? Aha, ileride ileride köpek balığı var. Kaç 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 kaç.
Kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç yine yiyecek. Sonunda böyle.
Evet. Ha, 27 saniye kalmış. 27 saniye sonra başlayacağız oyuna.
Evet arkadaşlar.
Nasıl bir şey olacak acaba merak ediyorum abi.
Evet.
Oturuyoruz da bak Muhammed Tuna.
Sonra oyun başlayacak birazdan.
Tamam, oturmayalım o zaman. Gezelim biraz etrafı görelim.
Evet. Orada bir yanı ateş.
Aa, burada plaj var. Plaj var bak burada.
Güneş geliyor sana burada değil.
Evet. Buraya yatıyor mu?
Yatamıyorum.
Yok, buraya yatmıyormuş.
Bozulmuş bu şakı.
Evet. Evet, başlıyoruz arkadaşlar oyuna.
Heyecanlı.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Serkan bana.
Çünkü benim ilk Roblox videom olacak.
Evet.
Roblox'ta ilk defa oynayacağım. Bakalım becerebilecek miyim?
Evet.
Ne yapacağız şimdi burada?
Ne yapacağız burada? Acun Bey. Acun Bey.
Yani kızımın hesabıyla oynuyorum şu anda.
Acun Bey.
Tuana ismi.
Acun Bey.
Acun Bey, aa evet, Acun Bey buradaymış.
Acun Bey.
Mavi ve mor takım. Bakalım nasıl olacak. Başarılı olabilecek miyiz oyunda? Evet. Bu ne şimdi?
Tabii Pandemi şey.
Kimi seçelim? Kimi seçelim? Bunu seçelim. Bu kim?
Pandemi şey ya.
Ne seçtik şimdi ki biz burada? Ha, lider, takım lideri seçiyormuşuz.
Evet baba. Acun Bey.
Livi, GTM Trop.
Acun Bey.
İki takımın lideri.
Bak konuştum babaya.
Evet. Kim kim seçiyor? Aa, biz seçecekler mi acaba? Hangi takıma gireceğiz? Ben mavi rengi pek sevmiyorum. Mor takıma geçebilirim. Bakalım.
Evet. Son iki kişi kaldık. Mor. Mor beni seç mor. Aa evet, mor takımdayım. Güzel. İyi. Mor rengi severim.
Evet.
Maviden iyidir.
Mami'den gidelim mi?
Evet.
Zombi.
Evet.
Zombi geldi. Ya da zombi.
Aa, su parkuru. Burada ne yapacağız?
Top açar.
Aa, şu topları mı atacağız acaba?
Şuraya, şuraya.
He, basketbol gibi bu.
Şuraya.
He.
Evet.
Ne yapacağız? Evet, basket yaz zaten.
Denizde top alacaksın.
Başarılı olabilecek miyiz acaba ya?
Evet arkadaşlar ya.
Evet, suyun altına.
Köpek balığı vardı bu değil değil mi?
Burada yok. Köpek balığı yok burada. Burası göl. O yüzden köpek balığı yok burada.
Oyunda köpek balığı var, şununla değil.
He. Bak diyor ki oradan topları alacaksınız diyor. Basket atacaksınız diyor.
Anladım.
Şimdi ne yapıyoruz? Suya atladık. Evet. Ha, şu topları topluyoruz hemen.
Top, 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 şurada.
Tamam. Bir tane aldım, ben gidiyorum.
Abi sen kimse topunu değil mi?
Evet. Geldim. Evet, bıraktık buraya. Başka var mı top? Aa, bir sürü top var.
Hepsine baba, hepsine.
Tamam. Tamam, hepsini de alacağım şimdi.
Hayır.
Evet. Bunu da bıraktık. Var mı başka top?
Hey.
Evet, şurada var.
Şöyle.
Aldık.
Hepsine dedim.
Topları topladık arkadaşlar.
Basketbol.
Heh. Aa, ilk sıra bende. Nasıl yapılıyor? Dur şöyle şuraya doğru atayım. Aa, iza var. Çok iyi oldu. At. Attın mı? Hayır, atamamışım ya.
Astın.
Aa, çok uzağa gitmiş benim top. T burada. He, yakın atmamız gerekiyor. Tamam, şimdi anladım. Şimdi anladım.
Şimdi anladın değil mi?
Ha, bir tane atmışız. 1-0 öndeyiz. Evet, güzel. Ola, hadi seni bekliyoruz Ola. Ola atamadı. Çok uzağa attı o da benim gibi. GTM. Takım başkanı. Attı. Aa, attı. Aa, helal olsun. Aa, atamadı.
Hayal olsun.
1-1 oldu. Karşı taraf attı. Şimdi sıra, bundan sonra sıra bende. Mosi. Moisi GTM. Aa, bu GTM troplar arkadaşmış. Aa, şimdi sıra bende. Evet.
Evet, şuraya.
Ne kadar yakın atacağız? Çok uzağa gidiyor ama ya. Attım mı?
O da
Ya ama niye bu kadar uzağa gidiyor ki ya? Ben o kadar uzağa atmak istemiyorum ki.
topu dedi, Toparlanmışım.
Evet. 2-2 oldu. Yenilmeyiz inşallah ya.
At baba.
Pek anlamıyorum çünkü nasıl atıldığını bilmiyorum.
Genişler.
Aha bir tane daha attık.
Yiyeceğim geniş.
He, aynı yere atmayacağız. Farklı farklı yerlere atmamız gerekiyor. Tamam, o yüzden saymıyor. Çünkü bizim arkadaşımız şuraya atmıştı. Soldakine bir de ortadakine ikişer tane atıldı. Ayrı ayrı yerlere atmamız gerekiyor.
Evet baba.
Tamam, şuradan top alalım.
Arkadaşlar.
Heh, bundan sonra yine sıra bende.
Bunu unutmayın.
Evet.
Sen de baba. Evet.
Aa attım. Evet. Evet attım. Gerçekten aa kolaymış aslında.
Evet.
Aa 4-3 yeniliyoruz. Aa son 7 saniye atman lazım. Attı. 4-4 oldu. 4-4 oldu. Çok iyi. Hadi sen de at. Berabere. Ne yapacağız şimdi? Bir daha mı? Bir daha yapacağız herhalde arkadaşlar. 4-4 oldu.
Evet. Top bitti değil mi?
Yok, top daha bitmedi. 4-4 oldu. Top alalım yine. Aa atıyor karşı taraf. Attı mı? Ha atamadı. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Moisi GTM'den sonra bizde.
Moşi. Evet. Moşi teşekkür. Evet.
Evet. Şu son iki tane karşı.
Çıkış şuradan çıkış.
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Şut atma, uzatma.
Aa atamadım ya. Atamadım ya.
Uzatma baba bu kadar. Uzatma.
Tamam.
Şunu şunu.
Ama bu yakın gitti biraz Muhammed Tuna.
Bu da atma topu.
Aa ne oldu?
Kazandı.
Bilmiyoruz daha, dur.
Kazandı.
Kazandık mı?
İkinci sana burada kazandın.
Ne oldu ki? Kazandık mı? Kaybettik mi? Aa.
Yüzü yapıyor.
Şuna oltayı seçeyim.
Yüzü var orada.
45 saniye var.
Direkt çekil.
Oturma hemen. Hemen oturuyor ya. Çok yorulmuş herhalde ya.
<laughs>
Biraz uzağa atalım oltayı. Belki bir tane balık gelir.
O da atmadı ki.
Bekliyoruz.
Hadi ya hadi.
Aha karşıda ne yapıyor? Kim o? Bizim arkadaşlardan biri değil. Karşı rakip herhalde.
İç orada baba.
Aha. Yerli herhalde bu. Kabileye gidiyor. <laughs> Kabilede yaşıyorlar herhalde.
Evet.
Aha balık mı geldi?
Evet.
E ne oldu? Balık da gelmedi. E ne yapacağız? Balık nasıl tutacağız?
Çünkü oyun bozuldu çünkü. Bozuldu.
Bozuldu mu? Aa, balık da tutamadık. Aç kaldık. Yarışı kaybettik mi acaba ya?
Bozuldu oyun ya.
Aa kaybetmişiz yarışı.
Hadi.
Gidi. Yaşarsa bana yaşıp topu değil mi? Bize yaşarsa böyle yap.
Tamam bakacağız. Aa,
Aa, bitmiş sen baba.
biz yenilmişiz ama 4-4'ten son onlar attı herhalde. Yenildik yine ya. Kimi seçeceğiz? Bunlar beni eler.
Evet ya.
Zaten Moy bizim takım kaptanı nerede? Oo, bayağı geç geliyor beyefendi.
<laughs>
Şimdi bunlar beni eler.
Evet, Eren.
Kimi gönderelim?
Ayağım kazıldı.
Ha, kimi yazalım ya? Kimi yazalım?
Baba, adam bizi yaşarsa bakın.
Tamam.
Balıkım yaktı bu.
Tamam. Tamam. Kimi yazalım ya? Aha sıra bana geldi.
Ana.
Kimi yazayım? Dur. Tamam. Barbis. Seni yazdık bakalım artık.
Bak ki.
<laughs> Elenmeyiz inşallah herhalde.
Herkese yani işte değil mi?
Yani ilk oyunum o kadar başarılı olmamam da normal. Gerçi attım bir tane.
Biz bu biz hayatımızı değmiş o değil mi?
Üstüme düşeni yaptım yani. Bir tane top attım sonuçta. Evet. Bakalım ne olacak? Kimi yazmışlar?
Olacak şimdi.
Elenmeyiz diye düşünüyorum da inşallah bakalım ya. Elenecek miyiz acaba?
İnşallah. Evet. İnşallah ya.
Konsey de heyecanlı oluyor ya. Ne olacak şimdi? Hayır. Hadi ya.
İşte
Hayır ya. Yeni bir tane yazdılar bizi ya.
şunu yazdı ya, bizi yazmadı ya.
Evet. Heh, tamam bunu ben yazdım herhalde. Aa, tamam bu da başka. Bir tane daha çıkmam inşallah. Hayır ya. İki kere yazmışlar beni ya. Hayır olamaz. Eleneceğiz.
Bu bitti zaten baba.
Muhammed Tuna bizi eleyecekler. Bir tane daha çıkarsa ismi. Aa iki tane GTM Trop çıktı.
Baba kız böyle bu. Lan baba.
Hayır ya çıkmayayım ben ya. Hayır. Hayır. Ekranı kapattım şu anda görmüyorum. Ne hiç? Hadi canım elendim ya. Hayır olamaz ya.
Bitti işte.
Tüh elediler bizi ya. Niye ama ben attım başarılıydım da gayet.
Siz bitti ismi yoksa ki anam bitti.
Gayet de iyi yarıştım. Niye beni elediler? Olamaz. Olamaz Acun Bey.
Annem Bey, çabuk yaptı.
Elediler bizi Acun Bey.
Çabuk
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
yapma.
Gördüğünüz üzere elendik.
Yaptı ya.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
O.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Efe karşıladınız mı?